Solumak benim için gerçekten çok büyük bir keyif. Niye? Teşkilatçılık zor iştir. Dışarıdan bakan kolay zanneder. Hani bir güzel söz vardır. Ölüler zannedermiş ki diriler her gün helva yiyor. Dışarıdan bakanlar teşkilat işini çok kolay zanneder. Ama teşkilat öyle zor bir iştir ki fedakarca, karşılık beklemeden ve zaman zaman hizmet yaparken teşekkür takdir almak yerine bazen acımasızca eleştirildiğiniz dönemler olur. Bu teşkilatçılığın doğasında var. Ama şunu özellikle ifade etmek isterim. Bir şey var ki bütün çekilen sıkıntılara değer. Şu anda Balıkesir'deyiz. Balıkesir tarihin her döneminde çok önemli bir şehir. Önemsiz olduğu bir dönem yok. Antik çağdan başlayın, milattan önce sekiz binli yıllara kadar gidiyor. Türklerin Anadolu'ya geldiği bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden hemen sonra birkaç yıl sonra Balıkesir'e ulaşıyorlar. Ve o gün bugün bizim tarihimizin önemli şehirlerinden bir tanesi. Tabii çok büyük kahramanlar yetiştirmiş de bir şehrimiz. Seyit Onbaşı'nın, Kurtdereli'nin, Gönenli Mehmet Efendi'nin yetiştiği şehir. Bu şehirde bizden öncekilerin bu şehre ve bu ülkeye yaptıklarının yanında bizim de bu şehre ve bu ülkeye karşı sorumluluklarımız var. İşte sizler teşkilatlar olarak bu sorumluluğu siyaset yoluyla yerine getiren arkadaşlarımızsınız. Şunu çok samimiyetle ifade ediyorum. AK Parti iktidara geldiği günden beri Balıkesir'e çakılan her çividen dolayı inanın teşkilatlarımızın bir kazancı var. Teşkilatlarımızın manevi bir kazancı var. Niye? E, AK Parti kurulduğu günden itibaren AK Parti güçlü teşkilatlara sahip olmasaydı inanın ne bu şehir bu kadar hizmet alırdı ne de bu ülke bu konumuna gelirdi.
İçimizde çok değerli arkadaşlarımız, parti kurucusu olan arkadaşlarımız var. Partinin kuruluşundan beri sandık müşahitliğinden il başkanlığına kadar milletvekilliği olarak hizmet eden arkadaşlarımız var. Değerli arkadaşlar, AK Parti on dört Ağustos iki bin birde kurulduğunda ya bir başka partiden ayrılan hiçbir hareket bugüne kadar başarılı olamadı, bu partide başarılı olamaz diye bakılıyordu. O günleri hatırlıyorsunuz. Geçici bir heves olarak görülüyordu. Ve belirli bir süre içerisinde toplumda oluşan heyecan aslında Anadolu'nun dip dalgasını göremeyenler için bu geçici heves düşüncesi belki kabul edilebilirdi. Onlar için, bizim için değil. Ama AK Parti'yi kuran irade aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın ve onun değerli çalışma arkadaşlarının iradesi değildi tek başına. AK Parti'yi kuran irade milletin iradesiydi. Ve bunun bir geçici heves olmadığını çok kısa sürede milletimiz AK Parti'yi sahiplenerek gösterdi.